Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Salih Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber vlogumuzun ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere anlatacağım konu şu. 3 gün video gelmedi çünkü ben acayip hastaydım arkadaşlar, ama çok hastaydım. Ama nihayet düzeldim. Şimdi geçelim onlara ve gelelim önemli konulara. Arkadaşlar, benim videolarım kaç bölüm olacak? GTA Vice dizisi 30 bölüm. Niye 30 bölüm arkadaşlar? Çünkü GTA Vice dizisini çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel gibi 30 bölüm çekmek istiyorum. Çok güzel çünkü çekmek ya. Bir de Counter Strike 25 bölüm olacak. Çünkü çok zor bir oyun arkadaşlar. GTA Vice City kaç olsun? Normal dizisi olmayan GTA Vice City kaç olsun? Onun sonuna kadar. Evet. Onun sonuna kadar yapabilirim ben. Başka ne anlatsam acaba? Ha. Arkadaşlar, benden korku oyunu, monitör için nasıl oyun olursa olsun hepsini benden isteyebilirsiniz. Çünkü ben hepsini çekeceğim ama sadece monitör için olması lazım. Evet. Ama monitör için olsun sadece. Bende PlayStation var. PlayStation için PlayStation'ımı getirtirince size söylerim. Başka bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Nasıl korku oyunları çekmek istiyorum ben. Korku oyunları azıcık güzel bir oyunlardır. Korku oyunları. Onlar güzel bir oyunlar. Başka ne anlatsam? İşte arkadaşlar. Başka anlatacağım konu sanırım yok. Ah, bu arada arkadaşlar, kanalıma çok like atılmasını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone ol, like atmayı, like patlaması istiyorum. Bunu 10 like için hazırladım. 10 like gelsin, çok seviniyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın ve bay bay.